Şimdi hukuken Kerim Bey artık inanamayacağımız, inanmakta çok zorluk çekeceğimiz olayları arka arkaya yaşıyoruz. Şimdi bütün olayları görüyorsunuz bu yargılamada. Şimdi Fatih Altaylı bir yazı yazıyor. Yazıda Cumhurbaşkanına sana suikast yaparız, seni öldürürüz, seni işte şöyle yaparız diye bir şey söylemiyor. Bir teşbihte bulunuyor. Diyor ki bu ülkede padişahlar da kendi insanları, adamları tarafından zarar görmüşlerdir, öldürülmüşlerdir diyor. Şimdi bakın, tekrar söylüyorum. Ve varsayın hakaret saydınız. Hakaret saydınız bunu. Ve tehdit etti dediniz. Ve yargıladınız. Şimdi bir şey söylemiyorum. Olmaması gerektiğini söylüyorum. Bu bir tehdit olmadığını söylüyorum. Ve hukukçulara da sorun, büyük ezici çoğunluğu ciddi hukukçuların bu suç oluşturmaz diyorlar. Ama varsayın suç oluşturdu. Bunun cezası belli. 6 aydan 2 yıla kadar. Şimdi mahkeme yalnız diyor ki Türk Ceza Kanunu'nun 310. maddesinin ikinci fıkrasını uyguluyorum. O yüzden burada verilecek cezada 1 yılda olsa, 6 ayda olsa, 2 yılda olsa 310 gereği 5 yıldan aşağı ceza verilemez deyip 5 yıl ceza verdim diyor. Yani 60 ay. Şimdi bu doğru mu? Bakın diyorum, uygulanan 106. madde, yani Cumhurbaşkanı tehdit suçunun gerçek anlamda bir suç olmadığını o konuşmanın düşünmeme rağmen hakim, savcı tersini düşünebilir diyeyim ve bu cezayı verdiniz. Ama kesinlikle kabul edilemeyecek bir nokta var. O da şu. O 310. maddeyi uygulayarak cezanın 5 yıla çıkartılması. Neden mi? Neden mi? Bakın burada takdirden bahsetmiyorum. Tehditte bana göre tehdit değil. Bir sürü hukukçu arkadaşıma rağmen tehdit değil. Ama savcımız, hakim bunu tehdit kabul edebilirler diyorum. Onu tartışmıyorum. Onu istinaf tartışsın, Yargıtay tartışsın diyorum. Ama 310'u uygulamak. 310 nedir biliyor musunuz? Başlığı şöyle yazar 310. maddenin. Cumhurbaşkanına karşı suikast ve fiili saldırı. Suikast. Türk Dil Kurumu'nda bakın suikast belli bir şeydir. İşleme verilen addır. Belli amaçlarla, belli şekilde, belli araçlar kullanılarak yapılan bir işleme verilen addır. Suikast şöyle demiyor madde. Her tür saldırı demiyor. Suikast ve fiili saldırı, fiili bir eylem demektir bu. Yaptığınız o yönde bir eylemdir bu. Suikaste benzer bir eylemdir. Şimdi bu bir yazıyla oluşması hiçbir hukuk sisteminde mümkün değildir. Aksi takdirde şöyle suikast falan demezdi. Her tür saldırı derdi maddenin başlığı. Her tür saldırı. Her tür hakaret ettin saldırı, şey yaptın saldırı, yumruk atmaya çalıştın saldırı, bomba koydun saldırı, öyle derdi. Derdik ki demek ki yazıyla da yapılabiliyormuş. Bakın Yargıtay'ın uygulamalarında da bütün ciddi ceza hukukçularına göre de bu 310 adı üstünde suikast ve fiili saldırı. Suikast ve her tür saldırı demiyor. Suikast benzeri saldırı. Dolayısıyla mahkemenin verdiği cezayı 6 ay ile 2 yıl arasında olması gereken cezayı, hayır, bunu bir de 310'la birleştirdim. Bu Cumhurbaşkanı'na karşı bir suikasttır. Fiili saldırıdır. O yüzden fiili bir eylemdir. Bir eylem yapılan bir şeydir. O yüzden ben bunu 5 yıldan aşağı veremem. Kanun böyle diyor. Demek hukuku bana göre doğru uygulamamak demektir. Şimdi bunu istinaf değiştirebilir. Yargıtay değiştirebilir. Yanlış yapmışsınız diyebilir ama ne olursa olsun Kerim Bey, hukukun bu şekilde uygulanmaya başlaması gerçekten kabul edilebilir bir şey değil. Yani
Peki tutuklu yargılanma kararını, evet.
onu söyleyeceğim. Onu söyleyeceğim şimdi. Ama bir kere bir bağlantıyı da kurayım. Bakın, sakın teşbihte hata olmaz. Ben şimdi benzettiğim için söylemiyorum. Teşbihte hata olmaz. Ama zamanında ben gençken hep şöyle derdik. İkinci Abdülhamid inanılmaz bir şey kurdu ve burnunu kastettirecek şeyler için su birikintisi demek bile yasaktı. Çünkü su birikintisinden göl akla gelir, gölden ördekler gelir, kazlar gelir. Ördeklerin burnu şeydir, Abdülhamit'i böyle kastettin diyerek ceza verir diye söylenir. Biz de derdik ki yahu Allah şu cumhuriyetin güzelliğine bak ya, böyle bir şey yapılmıyor derdik. Şimdi Cumhurbaşkanına, padişahlara böyle oldu, aman kimseye güvenme demek, padişaha, padişaha diyorum, Cumhurbaşkanına tehdit kabul ediliyor. O tehditle de yetinilmiyor. Tehdit olduğuna göre burada fiili bir saldırı vardır, suikast vardır. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı'na suikast suçuna verilen ceza buna da verilmek zorundadır. Orada 5 yıl, bu inanılmaz. Şimdi geldik ikinci yönüne. Bakın, bir zamanlar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 1996 yıllarında Türkiye hakkında verdiği ilk kararda şöyle söylüyordu o zamandan beri. Türkiye'ye karşı onlarca karar verdi. Başka ülkelere karşı da verdi. Ama bunların en barizlerinden bir tanesini bundan 3 ay önce Demirtaş hakkında verdiği 4. kararda verdi. Diyor ki mahkemelere, kardeşim diyor, tutuklamanın belli koşulları var diyor. Tutuklama öyle her derde deva, aspirin gibi devamlı istediğin zaman kullanacağın bir şey değildir diyor. Suçun ağırlığı, hafifliği de bunu şey yapmak için yapmaz. Tutuklama diyor ancak kişinin kaçacağından, delilleri karartacağından, tanıklar üzerinde baskı kuracağından, kamu düzenini bozacağından, ya sana karşı ya senin eylemine devam edeceğin gibi sonuçlar bekleniyorsa o zaman tutuklama yapılır. Hele hele diyor bakın. Bir süre sonra diyor. Bir süre sonra diyor. Bu kaçma tehlikesi de soyut olarak vermek yeterli değil. Somut olarak kaçma tehlikesinin nasıl olduğunu söyleyeceksin diyor. İşte o yüzden Hüseyin Baş'a dedim ki çok doğru söylemiş dedim. Mahkemeye diyor ki açık açık Avrupa İnsan Hakları, bak kaçıyordu tam pencereden yakaladım. Ya da bak yurt dışına kaçma bileti almış. Ya da uçağa binmiş gidiyor veya şeye binmiş, gemiye binmiş kaçıyor Ege'den. Bunun gibi kaçma tehlikesinin veya böyle bir örgüt kuruluyor bunun için, kaçırmak için. Bu ortaya çıktı. Somut olacak diyor.
Anladım.
Açık. Mahkeme ne diyor? Mahkeme suçun alt ve üst sınırları dikkate alınmak koşuluyla kaçma tehlikesinin var olduğuna, devam ettiğine. Bu ne demek?
Anladım.
Son da şunu söyleyeyim. Bakın o beğenmediğimiz zamanlarda, hani benim değil, hani deniyordu ya yargı taraflıdır, yargı bağımlıdır filan denilen ve bir sürü aydın geçinen, bir sürü akademisyen geçinen, bir sürü gazeteci geçinen insanların da evet evet yargı bağımlı dedikleri zamanda PKK terör örgütü üyesi olmaktan suçlanan, şimdi adını unuttum, bir milletvekili hakkında karar verildi ilk derece mahkemesi ve artık karar verdik, kesinleşinceye kadar tahliyesine karar verildi. Böyleydi eskiden. Şimdi zaten verdiniz 4 yıl. 4 yılın yatarı var mı? Yok. Yattı zaten, yattığı süreyi de aldığınızda. Hayır diyorsunuz. Alt ve üst sınırı dikkate alarak kaçma ihtimali var. Kaçabilir her an. 6 yıldır bunun şeyi. Dolayısıyla yatarı var. O yüzden ben bunu tahliye etmiyorum. Böyle bir imkanınız yok.
Anladım.
Ancak kaçma tehlikesi olduğunu somut olarak delilleri ben bulamadım daha demenizi ya da kesin karar vermişsiniz daha doğrusu ilk derece mahkemesi ya da kamu düzenini bozacağına net somut gerekçeler koymanız lazım.
Anladım.